Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün vitrine gelen Kış Harikası koleksiyonunu alıp test edeceğim. Bakalım nasıl, hoşunuza gider mi gitmez mi? Bakıp görürsünüz. Şunu da alacağım. Şu baston şekeri de alacağım. Hepsini alıp test edeceğim. Hoşuna gidenler alır. Gitmeyenler de almaz. Çok kişinin hoşuna gitmeyeceğini düşünüyorum. Neyse, lafı daha uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle buradan Kış Harikası Marshall'ı alayım ben. Hemen şöyle bir kaç? 1275 VP. Toplamda zaten paket olarak alırsan da 5100 VP. Şöyle şunu alalım. Tek. Kaplamayı kullan diyelim. Bu yıl kullanacaksın mı abi sen? Heh, kullandın. Tamam. Alıştırma yapalım. Poligona girelim hemen. Heh, girdi. Evet. Şuradan hemen kış harikası alalım abi bunu. Bilmiyorum yani. Şöyle bir açayım alıştırmayı. Marshall böyle bir ön izlemesini yapayım. Aynen şöyle. Saydam yani. Bildiğin saydam. Yani hoşunuza gidebilir, gitmeyebilir. Bu şekilde benim pek hoşuma gitmedi. Ama sizin için alıp deniyorum. Yani şu şekilde. Şöyle bir zoomsuz da deneyelim şuradan. Yakından. Bir de karanlık bir yere geçince böyle güzel bir parlama efekti var diyorlar. Bakalım abi. Bak abi. Karanlığa geçince de böyle oluyor. Bak şöyle yapıyorum. Orası da beyaz. Şöyle yapıyorum. Orası bir değişiyor yani. Şöyle. Ve biraz daha böyle bir kararıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın aydınlıktayız. Böyle bildiğin gündüz. Şuraya geçiyorum. Bak ışıklar yanıyor. Bir geceye geçiyor orada. Yani güzel efekt. Almak isteyen alabilir. Fiyatı zaten uygun. Neyse hemen diğer silahımıza geçelim. Bir diğer silah Vandal. Vandal'la hemen deneyelim. Ya bilmiyorum da bak abi aynen şöyle. Aynı yani. Zaten görünümü aynı. Bir tek silahın üstündeki duruşu değişiyor. Böyle. Şöyle bir yakından atalım.
Ben bunu zaten alınır mı alınmaz mı videosunu çekmiştim. Bir de alıp test edeyim dedim, elimde görün. Şöyle bakın, bu karanlıkta, karanlığa girmeden önce bu şekilde biliyorsunuz normal. Karanlığa geçince aynen bu şekilde böyle bir ışıklar yanıyor. Evlerin ışıkları yanıyor. Biraz da böyle silahın üst tarafı biraz yeşil oluyor. Yani şeyde böyle, atış şeyi de böyle. Hemen abi bir diğer silahımıza geçelim. Phantom'a geçelim abi. Phantom da bu şekilde. Alıştırma zaten açık. Kafayı niye tek yemedin lan sen? Şöyle bir silahın ön izlemesini yapalım. Vandal'ı yapmış mıydık? Yapmadıysak yapayım ben. Yapmadık diye hatırlıyorum. Şöyle. Karanlıkta da yapayım bir ön izlemesini ben. Şöyle karanlıkta da bir ön izlemesini yapalım. Şöyle. Silahı çeviriyor. Yine böyle. Phantom'a geçelim. Phantom da bu şekilde karanlıkta. Aydınlıkta bu şekilde. Karanlıkta bu şekilde. Aydınlık böyle. Karanlık böyle falan. Neyse hemen bir diğer silahımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki silahımıza geçtik. Yani tabancamıza daha doğrusu. Bu da Ghost. Hemen şöyle açalım. Yani bu da böyle. Ön izlemesini yapayım. Ön izlemesi de böyle. Karanlığa geçelim. Şöyle, şöyle tam sınırda durayım böyle. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yani gündüz böyle, karanlığa doğru giderken şöyle yavaştan ışıklar yanıyor. Şöyle. Karanlıkta bu şekilde görünüyor. Karanlıkta da bir ön izlemesini yapalım abi. Ateş de böyle ediyor karanlıkta. Abi şöyle karanlığa atsak acaba silah nasıl görünüyor? Belli oluyor uzaktan rahat. Yani karanlığa bununla girerseniz belli olur. Neyse hemen şeker bıçağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik bu baston şeker bıçağına. <laughs> Bıçağına diyeyim artık çünkü bıçak. Bıçak yerine geçiyor. Böyle böyle aynen böyle çıkıyor arkadaşlar. Böyle asil balta gibi. Bir kılıç falan gibi. Böyle çıkıyor aynen. Yani şöyle geliyoruz abi bunun kafasına böyle vuruyoruz. Yani tek de atmıyor. Bilmiyorum niye tek atmıyorsun lan. Bak önden atmıyor, arkadan atıyor yani. Farklı bir şey. Bir yakın dövüş silahı ya. Herhalde ondan olsa gerek. Arkadan tek atıyor mu? Şöyle bir bakalım. Yok, arkadan tek vuruş atmıyor. İki vuruş yani anca. Şöyle bir ön izlemesini yapalım abi. Şeyin. Yani iyi değil. Ama tabii kişiden kişiye değişir bu.
Bu da karanlıkta nasıl görünüyor? Bu karanlıkta herhangi bir şey yok bunun. Karanlıkta da aynen bu şekilde. Yani. Bu şekilde hemen ölüm oyunundan devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölüm maçı başlattım ben. Şu bıçakla ben bıçak hala şey yani açık duruyor. Ejder Vandal bıçak. Böyle adamları arkadan kesebilirsek çok süper olacak. Bakalım abi. Yani bulduğumu yakaladığımı öpeceğim yani, öyle diyeyim size. Neyse o suda siktir et onu. Ay ay. Zaten şey ya, ısınma turu, dur dur. Isınma turu abi, dur bak. Şu bıçakla vurmaya çalışacağım da sıkıntı ya. Zor abi. Yavşak gördü işte ya, yavşak gördü. Şurada bir tane yavşak var sanki. Aynen. Gel buraya. Yapma bunu.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Neyse arkadaşlar, uygun pozisyon bulduğumda arkadan keseceğim ben adamı.
Çok eğleneceğiz.
Orada da var mı? <laughs> Orada da adam varmış, neyse. <clears throat> Şöyle eğer bulursam böyle arkadan yaklaşıp vurabileceğim bir adam bulursam hemen ona gömeceğim. <clears throat> Hemen. Heaven'da var abi adam. Öl bakayım sen. Hoppa. Hop. Gel. City'den mi geliyorsun? Gel. Tamam. Hop. Shop. Ya bu bana bakıyormuş ya. Lan çıksana yukarı. Hala var bak. Hala adam City'de bak. Geliyor. Ne haber Sage? As ya. Adam öldürdü abi.
Evet, kör oldunuz biliyorum. Neyse. Şu bıçağı birinin üstüne deneyeceğim ben ama bir dakika. Şöyle bana bir enayi lazım. Neyse, burada adam. Burada bize köfte yok. Yukarı çıkmamız lazım. Yapma be, body gitti. Yapma. Oğlum. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Şurada bir adam var abi. Bir dakika. Ya ulan. Adam kaldığı yerden çıkmıyor ki abi. Yatıyor orada bildiğin. Enayi! Oh. Yapma. Bıçak oturmadı abi. Enayi. Evet, Sova bıçağı aldı, kafasına aldı ha. Sırtına alsa eyvallah. Yani sırtına alsa neyse, arkadan vurdu falan filan der. Ama tam kafasına aldı. Yani illa birini keseceğiz demiştim. Sova. Sovacığım. Yapma. Sova'nın adı neymiş ya? İki tane mi Sova var, bir tane mi? Yok, bir tane. Hoppa. Bu arada ilk oyunum. Silahları zaten poligonda deneyip direkt oyuna girdim. Ben birini daha kesebilir miyim diye bakıyorum. Arkadan geliyor. Abi buraya ben yatacağım abi. Gelenin sırtından vuracağım. Yok, bura olmuyor ya. Karşıdan sıkıntı görüyorlar. Şura olur bak. Bura olur.
Yerde kal.
Ya vuracaktım, baktım ses geliyor. Sıkma dedim. Dur abi, bir yere pusacağım. Yapma ya.
Şöyle AFK buldum hemen. Çap.
Yazık.
Yazık değil mi? Jet. Jet de yazık diyor. Ne yapsın abi Jet? Ya nasıl kafa gitmiyor ya? Bir Reyna'ya bir Sova'ya vurduk. Bakalım kafadan. Sırada kim var? Yapma ya abi. Şu eline bıçak almayı çok seviyorum ama sıkıntı oluyor ya. Adam önüne çıkınca çat koyuyor. Gel buraya gel. Gel lan. Olmadı. Abi adam sesi alıp direkt zaten döndü mü? Cup. Al sana. Ya ulan. Adam hemen solumda doğmuş. Abi şu zoom açma huyum da benim maalesef var. Yapma be. Hemen dibimde sağımda sandım da yok, ilerideymiş. Sage'i var ya, ben neyse dur bakayım. Phantom'a geçelim.
Düşman yerde.
Zaten çoğu kişiyi bilmiyorum. Phantom alanlar çoğalmış. Yapma abi, 75 yedi. Az siktir ya. Siktir git lan. Sova bizi yine aynı yerde bekliyor. Kesildiği yerde. Şurada biri var abi. Arkamda da var. Şuradan biri illaki. Keşke onu kesseydik ya. Neyse. Sıkıntı yok. Sessizce yaklaşmamız lazım. Gel. Siktir git ya. Neyse abi. Çok denedik abi ya. Bıçakla kesmeyi denedik. İki kişiyi de kestik. Zor abi. Her yerden bir adam çıkıyor. Yoksa her türlü vururdum da. Ya adamı keseceğim, arkamdan çıkıyor. Her yerden bir ses geliyor. Neyse. Sıkıntı yok. Bak şu bıçağı çekmeyeceksin ha. Bak eline çekersen direkt adam karşında.
Body gitme ya. Body gidiyor.
Görüşürüz.
Sonunda da adam var. Her yerde bir adam var abi. Sağımda, solumda, önümde, arkamda. Ya üf, abi bıçakla keseceğim ama maalesef ya, biliyorsunuz önümden de ses geldi. Bu Sage var ya, çok şerefsiz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.